Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle İbn-i Sina'nın tavsiye ettiği on şifalı bitki ve besini tanıyacağız. İslam medeniyetinin önemli simalarından birisi olan İbn-i Sina, hem filozof hem tabip olarak İslam dünyasındaki etkisinin yanı sıra asırlarca Avrupa tıbbını da etkiledi. Örneğin verem hastalığının bulaşıcı olmasının tespiti ve menenjiti en ince ayrıntılarına kadar tarif edip bu hastalığı ilk defa teşhis etmiş olması oldukça önemlidir. Sizler için batılı kaynakların hakimi tıp, diğer bir deyişle hekimlerin piri ve hükümdarı olarak nitelendirdikleri İbn Sina'nın El-Kanun fi't-Tıb kitabında yer alan on şifalı bitki ve besinlerini derledik. İlk olarak nar, diş eti kanamalarında, kronik ve irinli yaralarda boyundaki urların tedavisinde kanamayı önleyici olarak kullanılabilir. Nar bol miktarda C vitamini, polifenol, demir, potasyum içerir ve bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Ayrıca kolesterol ve şekeri dengeleyen nar, kanser hücrelerinin gelişmesine engel olurken kalp sağlığının korunmasında da yardımcı olur. KetenTohumu, sivilce, leke ve yaralarda, kulak arkasındaki şişlerde, öksürük kesici, bağırsak, mesane ve böbrek yaralarında kullanılabilir. KetenTohumu, sindirim sistemini düzenler, kanser riskini azaltır. İçeriğinde bulunan diyet lifleri sayesinde sindirim hareketleri hızlandırır. Diyet lifleri aynı zamanda sindirimi zor besinlerin daha kolay bir şekilde sindirilmesini mümkün kılar. KetenTohumu bu şekilde bağırsakların sağlıklı ve düzenli bir şekilde çalışmasını sağlarken diyet liflerinin bir başka faydası ise erkeklerde prostat, kadınlarda ise meme kanserine yakalanma riskinin azalmasıdır. IsırganOtu, çıban ve urların tedavisinde, burun kanamasında, astım ve nefes darlığında, kötü huylu urlarda. IsırganOtu enfeksiyonlara karşı direnç kazandırır. Özellikle lohusalık döneminde çayı ve yemeğinin sık tüketilmesi oldukça önerilmektedir. Süt yapması ile bilinen bu ot aynı zamanda sütün içerisindeki vitamini de arttıracaktır. Enginar, idrar söktürücü, balgam söktürücü. Enginarın öncelikle bağışıklık sistemini güçlendirmek, kolesterolü düşürmek ve diyabet, kalp krizi ve felç gibi hastalıklara karşı koruma avantajları vardır. İçerdiği vitaminler sayesinde kalbe iyi gelir ve sinir sisteminin düzenlenmesine yardım eder. HindistanCevizi, idrar söktürücü, çilleri yok edici, gözü kuvvetlendirici, kabız etkili. HindistanCevizi yağı orta zincirli yağ asitlerini içerir. Trans yağlara oranla oldukça sağlıklı bir yağ asididir ve metabolizmayı hızlandırır. Böylece kilo verimi hızlanır. Safran, şişleri yumuşatıcı, göz nezlesinde, kalbi kuvvetlendirici, iştah azaltıcı, idrar söktürücü.
Yapılan araştırmalarda safran çiçeğini düzenli tüketen kişilerin kilo verdikleri gözlemlenmiştir. Aynı zamanda obeziteyi engelleyen en etkili alternatif bitkilerden biri olan safra kesesi, antioksidan maddeler sayesinde vücudu yağlanmaya neden olan bakterilerden arındırır. DefneYaprağı, İbn Sina baş kulak ağrılarında, astım ve akciğer hastalıklarında, zehirlenmelerde kullanılmıştır. Defne ülkemizde Akdeniz defnesi olarak da bilinmektedir. DefneYaprağı yemeklere lezzet vermek amacıyla kullanıldığı gibi tıbbi etkileri de bulunmaktadır. Zeytin. Kuvvetlendirici, saç ve kılları kuvvetlendirir. Yüzdeki leke, yara ve şişlerde, dolama iltihap yaralarda, kurdeşende, kulak ağrılarında hazmettirici ve panzehirdir. Yemekten önce sadece on zeytin yiyerek iştahınızı yüzde yirmiye kadar azaltabilirsiniz. Bunun nedeni zeytinlerde bulunan tekli doymamış yağ asitlerinin sindirim sürecini yavaşlatması ve beyine dolgunluk mesajları gönderen bir hormon olan kolesistokinin hormonunu uyarmasıdır. Soğan. Saç kırana, iltihaplı yaralarda, kulak ve boğaz iltihaplarında İbn Sina soğan kullanmıştır. Bilimsel sınıflandırma bakımından Allium cinsine dahil olan tüm bitkilerin genel adı soğandır. Soğan düşük kalorili ancak yüksek besin değerlerine sahiptir. Zira içerisinde bol bol vitamin ve mineral barındırmaktadır. Ceviz, kabız etkili, kanamaları durdurmada, ciltteki irinli yaraların tedavisinde. Ceviz içeriğindeki sağlıklı yağlar, lifler, vitamin ve mineraller sayesinde sağlığımız için son derece faydalı bir yiyecektir. Antioksidan bakımından zengindir. Antioksidan özelliği içeriğindeki E vitamini, melatonin, polifenol sayesindedir. Keşfetmeye devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.